Bomba bölgelerini koru.
Hatta
Ah be abi, o var ya en iyi şey bir de çıktı biliyor musun ya? Oyunda hala şey yapıyorum ya.
kimse de yoktu.
Çok güzel sarıyordu bu ekipte. İyi kan.
Tam kafadan.
Kırmızı var. Üste.
Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Helal takım, helal. Fena.
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum Mito'nun yeğeni geldi bak.
Allah, o Kızılay 3 tane var evde, balkondalar hepsi. İnanılmaz.
Kırmızıdalar değil mi? Geliyor.
Ha, biri Kızılay'da, diğer üçü evde yani. Nasıl ya?
Başınasın. İki kişi.
Helal.
Tam kafadan. Üç kişi.
O da orada. Git. Onları birdi yani gerçekten. Çok güzel Çanakkale skini.
Gene fake hattaya döndü değil mi?
Evet. Farklı da yapabilirler.
Bomba kuruldu.
Hmm.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Yeşil evde biri.
Kasap. Bir kişi kaldı.
Oy.
Ah gördüm be,
Hayır.
Gladio kazandı.
gördüm be.
Tam diyecektim.
Biliyordum ha, orada olabilir dedim.
Aynen. Kesin orada yani belli.
Bomba bölgelerini koru.
Ay bu satır ne kadar şey duruyor, ilginç duruyor. Güzel bir şey biliyor musun?
Satır mı?
Ama yavaş yavaş ya.
Bize hız lazım abi.
Yavaş yavaş abi, olmaz bu.
Mid geliyor.
Helal.
Avuk avuk aldım avuk. Bana da emaneti çektirdiler.
Aa çukur çukur çukur.
Zula kazandı.
Helal be.
Bir de katanayı deneyeyim ben.
Adam.
Bomba bölgelerini koru.
Oy. Peki iyisiniz ya. Sonra özüme döneceğim. Katana evet fena değil ama.
Katana güzel. B yolu var.
Ya tam sniper aldım. Smokladılar abi.
B'ye gidiyorlar.
Aa, biri Kızılay'da.
A'ya gidiyorlar.
Hadi oğlum.
Tek başınasın.
Ah, ah, kötü oynadı. Bayağı kötü oynadı. Geliyorum.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Gene şeye biri yemekhanede biri de mezarlıkta gene.
Benim de yani. İnanılmaz. Garip oynuyorlar.
B'ye kurmuşlar ya lan. Ben A'ya kurdu sandım.
İki kişi, bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Patladı.
Patladı zaten.
Gladio kazandı.
Burada içer... Ben A'ya kurdu sandım ya.
Ben <laughs> içeri gittim.
Berto Öge. Aleyküm selam.
Bomba bölgelerini koru.
Neyse baba, bunları yememiz lazım bizim, bunları harcamamız lazım çıtır çıtır.
Abi yeşile bastı biri. Tek yedim.
Ben midi salınca bir şeyler oluyor abi.
İyi bozuldu.
Şansa var ya tek yedim ya.
İki kişi, bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Helal be.
Üç kişi, kelle avcısı kazandı.
Herkes öldürür sevden İlker. Hadi bakayım.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi aslanlarım iyi dolar. Hadi bakayım iyi dolar sizi.
B kimse gitmedi. B döndüm.
Aa Kızılay, Kızılay. Kızılay öldü. Kırmızı ev.
Zula kazandı.
Kızılay. O da mı Kızılay'mış?
Aynen.
Baba yorgun.
Bomba bölgelerini koru.
O adam. Abi adam bizim base'ten geliyor. Öldü yeşile bir.
Nasıl ya?
Can sağında, arkanda. Oğlum B'ye kimse gitmedi mi? Adam bizim yemekhaneden çıktı geldi vurdu.
Ben B'deydim. Mid'den girmiş olabilir mi?
O zaman mid'den gir. Mid'de adam.
Ben banana rushladım ben abi.
Zula kazandı.
Yani B'ye gelmedi. <laughs>
Abi yemekhane tarafından geldi. Bilmiyorum tam nereden
Bomba
Hmm.
çıktı da.
bölgelerini koru.
Mid ya, başka ihtimal yok. Güzel sızmış. Base'inde mi?
Evet. Ta base'inde.
Oha be arkadaş, nasıl bir sniper abi o?
Oo. Artı bir kar 98 kardeş.
2 saniyede 3 mermi atıyor adam.
Ya bu kadar net. Ya bu nasıl makro abi ya? İmkansız çünkü ya. Oyunu biliyoruz.
Oo Burak Yavuz aleykümselam, hoş geldin.
Oo.
Helal helal. Helal sana.
Hadi oğlum.
Sniper solunda.
Makro ya. Adam basmasını bekliyor zaten. Ay.
Helal be.
Zula kazandı.
Burak Yavuz.
Bomba bölgelerini koru.
Neredesin sen be? Hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar. Yeşil ev. Midde yeşil ev. Hay ay.
Zula kazandı.
Adamın biri base'inde kalıyor sürekli. Biri de yeşil evden rushlıyor baba. Kaç rounddur adam vuramıyorum ya. En çok ölen benim, en çok vuran benim, anlamadım.
Bombayı kur ve patlat.
O benim kaderim genelde.
Ay, Antalya'ya
Bıçak mı atıyordun?
Bir kişi kaldı.
gitmişim.
Tam kafadan.
Filik attım biliyor musun? Şeyden çıktım.
Bomba kuruldu.
Allah adam şeyde abi çanak antende adam. Tepede bak sol üst köşede Slayer.
Zula kazandı.
<laughs> Adam şeye çıkmış, elektrik direğine çıkmış.
Çanak anten nere lan?
Bombayı kur ve patlat.
Mezarın üstündeki elektrik direğinin içindeydi adam, ağacın içinde.
Ha, orayı seven biri var. Mezarlığı seviyorsa onu mezarlığa ait olduğu yere gönderelim.
Ha, aynen öyle işte. Kim sıktı lan?
Kuruyorum aya.
Oraya ben de çıkacağım. Güzel yermiş. Nasıl çıkılıyor oraya?
Bomba kuruldu.
İki kişi, bir kişi kaldı. Üç kişi tam Zula kazandı.
Buraya nasıl çıkmış abi bu adam? Bayağı yukarıdaydı adam ya.
Oraya bugu var herhalde.
Bombayı kur ve patlat.
Bukta çıktı galiba.
Bukta çıkmış belli.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Son videomuzu beğendiniz mi arkadaşlar ha? Yorum da atmıyorsunuz.
Çukur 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 çukur. Ha çukurla.
Tek başınasın.
Allahümme salli ala.
Bir kişi kaldı.
O da orada abi. Çukurdan vurdu. Dinlenmiyoruz ki biz. Son adam çukurda diyorum. <clears throat> 3 kişi vurdu adam.
Dolansın be. <laughs>
Hı.
Biraz dolansın, biraz koşsun.
<laughs> Bir spor yapıp gelsin o.
Bomba kuruldu.
Silah güzel be.
Güzel abi. Avga iyi gitmiş.
İki kişi. Zula kazandı.
Güzel bir spor yapıp geldi o.
Maçı kazandın.
Bir spor yaptı geldi o. Bir koştu geldi. Easy win.